Öncelikle merhaba arkadaşlar. Oyun haftası 401-402 sonuçlarını göstereceğim ve hızlı bir şekilde 403 kadroyla birlikte bu işi sonlandıracağız. Oyun haftası 401, yani bir önceki videoda çektiğim kadrolar maalesef sadece Limited'da Threshold getirebildi. Onun dışında herhangi bir ödül alamadım. O yüzden çok fazla uzatmayacağım. Sadece şuna takılıyorum ben. Sürekli Cap 220 Super Rare tarafındaki koyduğum kartlar Cap 240 kadrosunu kullandığım kartlardan daha yüksek puan yapıyor ve bu beni sinirlendiriyor açıkçası. Ama bakalım, artık o Super Rare Threshold'u alacağız demeyeceğim. Umarım şansımız yaver gider diyeyim. Onun dışında Cap 240 Rare'da maalesef yani Maxim, Moreno, Samusais hepsi performansı beklediğimin altında kalınca Threshold bir hayli uzak oldu. 28 puan uzakta kalmış. Onun dışında çok fazla anlatacağım bir şey yok. Bakmak istediğiniz bir şey varsa böyle hızlı bir şekilde göstereyim hepsini. Başaramadık yani kısaca. Daha sonrasında bu Gaming, Avrupa Gaming'ini çekmemiştim. Çok müsait olamadım açıkçası. Ondan dolayı çekemedim Avrupa Gaming'ini. Onu da hızlı bir şekilde göstereyim. Yüksek ihtimalle buraya yakın yerlerde bitiririm. Yarın birkaç maç olabilir, ona emin değilim. Ama dediğim gibi yüksek ihtimalle buralarda bir yerde bitiririz. Bakalım 115'miş. Yani Tier 3 ortalardan muhtemelen 10 dolar civarından, 8-10 dolar civarından bir kart gelecektir diye düşünüyorum buradan. Cap 270 Limited taraftan. Rakip Avrupa tarafından yine Tier 5 sonlardan alırız. Burada Tier 4'te kalır mıyız emin değilim ama Tier 5 başlardan Rare'da alabiliriz. Cap 270 Rare tarafta. Adana'nın elenmesi beni bir hayli üzdü ama yani yapacak bir şey yok. Bunu biz engelleyemeyiz sonuçta. Cap 240'da da Rare tarafta 50 dolarlık bir threshold almış olduk. Onun akabinde de başka bir şey yok maalesef. Burada Super Rare'de bu hafta kullandığım Iborra kadroda dahi yoktu. Rafaelov, yani her son iki hafta Avrupa'da kullandığım Rafaelov da sonradan girip 20 Allround'da 45 puan yaptı ama onu da koysaydım zaten yaklaşık 7.2 puanla mı o civarda, yani 7-8 puan civarında bir eksiğim kalacaktı. Yine threshold'u alamayacaktım. O yüzden tercihimin buna bir etkisi olmadı ama yanlış bir tercih yaptığımı da görmüş oldum. Burada anlatacağım başka bir şey yok. 50 dolar artı Tier 3 Limited, Tier 5 Limited ve muhtemelen Tier 5 Rare ya da Tier 4 Rare bir ödülümüz olacak. Onu da bir sonraki videoda muhtemelen gösteririm. Oyun haftası 403 kadrolarına geçelim. Cap 240 Süper ile başladım burada. Yine her zaman olduğu gibi. Kalede Mert Günok ve yanında Valentin Rosier eklemesi yaptım. Şunu düşündüm. Sol bekte Masuaku'nun oynamayacağını bildiğimiz için rotasyonda Rosier'in kesilme ihtimali yok. Çünkü Onur Bulut sol bekte oynayacak gibi gözüküyor. Bu Avrupa maçında da olduğu gibi. O yüzden Rosier'in kesik yiyeceğini düşünmediğim için Rosier'i burada gönül rahatlığıyla kullandım. Yanına yine her zaman olduğu gibi Mamadou Fall ve Ali Sow'la tamamladım. Bu dörtlü zaten benim ana dörtlüm gibi bir şey aslında. Beşinci oyuncu beni her seferinde zorluyor. Aslında çok fazla alternatifim var burada ama yine riski alıp Robert Muric koymak istedim nedense. Ya aslında riske atmam gerekiyor ama bilmiyorum nedense Robert Muric'i bu hafta artık koymak istedim. Bir önceki hafta sonradan girip bir gol yapmıştı ve fena olmayan bir performansla sergilemişti. O yüzden Robert Muric'i bu hafta kullanmak istedim. Umarım 11 başlar ve artık üzülmem bu tarafta. Daha sonrasında oynamayan bir Süper Lig kaleci ile birlikte Uros Radakovic, Sofyan Feghouli, Diego Costa ve Ali Karimi ile birlikte Cap 220 Süper Lig kadrosunu tamamlamış oldum. Cap 270 Rare kadrosu için yine kendimce iddialı bir kadro olduğunu düşündüğüm Mert Günok, Francisco Calvo, Yusuf Sarı kaptan olarak tercih ettim. Mehmet Yan ve Leo Duarte ile birlikte fena olmayan bir kadro yaptım. Beşiktaş Sivasspor'la oynuyor. Gol yememesini bekliyorum. Sivasspor evde oynuyor Beşiktaş Sivasspor karşısında. İstanbul ve Başakşehir ve Konyaspor oynuyor. Yani Calvo kime karşı oynarsa oynasın iyi puanlar alabilecek bir stoper. Ondan dolayı onu burada tercih ettim. Hatayspor ve Adana oynuyor. Ya bu hafta Avrupa'dan dönüşte çoğu kart oynar mı oynamaz mı emin olamadım ama Yusuf Sarı'nın Adana'da oynayacağını düşünüyorum. Çünkü çok fazla rotasyon yapabileceklerini zannetmiyorum en azından sağ kanat bölgesinde. Yusuf Erdoğan da bu maçı as başlamıştı. O yüzden yani Yusuf Sarı'nın as başlamasını bekliyorum. Belhanda vesaire de ekleyebilirdim buraya ama Belhanda as başlar mı başlamaz mı ona emin olamadım. O tarafta. Formun zirvesinde olan Mehmet Thiam'ı burada tercih ettim. Son iki haftada 75 puanla ilerliyor. Umarım bu hafta bir skorla birlikte iyi puanla tamamlar. Leo Duarte de yine Calvo'nun rakibi olarak tercih ettiğim bir kart. Calvo da Duarte de kiminle oynarsa oynasın iyi puanlar yapabilecek defans kartları. O yüzden umarım şansımız yaver gider ve orada iyi ödüller kazanabiliriz. Rakip Avrupa Rare tarafı için Ertaç sakatlanıp çıktı bu maçta, Avrupa maçında. Yani ne kadar ciddi sakatlığı bilmiyorum ama şöyle bir görsel gördüm bir sahnede. Ertaç ayaktaydı ve takım arkadaşlarına moral veriyordu. Yani bu sahneyi gördüğüm için Ertaç'ın çok büyük sakatlığının olduğunu düşünmüyorum. Oynar mı oynamaz mı onu bilmiyorum. Muhtemelen oynamayabilir. Oynamaz muhtemelen ama yine de burada kullanmak istedim.
Ertaç Özbir, Dresevic kullandım. Bunu milli ara için almıştım. Bugün aldım sanırım. Ya da dün. Dün aldım yani teknik olarak bugüne yeni girdik. Dresevic'le milli ara için almıştım ama Dresevic yine ortalama ve ortalama üstü puanlar yapabilecek bir kart olduğu için onu burada tercih ettim. Burada Younes Belhanda riskine girip onu kaptan olarak da taçlandırdım. Yanına Cenk Tosun ve Semih Güler'le tamamladım. Burası açıkçası biraz iyi puan yapabilecek riskli kartlardan oluşan bir kadro oldu. Yine hiç fena olmayan bir kadro. Eğer yani pek bir beklentim yok açıkçası ama tüm kartlar 11 oynarsa belli olmaz. Cap 240 Rare için Rafal Gikiewicz burada kullanmak için aldım onu. Cap'i de düşük olduğu için bol bol Cap 240 kadrolarında onu kullanacağım. Ankara Gücü bu hafta Fenerbahçe ile oynuyor ama nedense onun bu hafta bir patlama yapacağını ve hiç fena olmayan bir puana tamamlayacağını düşünüyorum. Yanına Valentin Rozier, Valonetemi, bunu da Valonetemi'de yeni aldığım bir kart ve Samsunspor'a karşı oynuyorlar. Muhtemelen bir skor sıkıştıracaktır diye düşünüyorum. Onun yanına da Mamadou Fall Trabzonspor karşısında oynuyorlar ama yine de ondan bir skor bekliyorum en azından. Trabzonspor'u hiç iyi görmedim son birkaç maçta. Ondan dolayı ondan bir skor bekliyorum ve Ali Sov'la birlikte burayı tamamladım. O da Fenerbahçe ile oynuyor ama yine nedense onu da burada tercih etmek istedim. Ona da güveniyorum. Geri kalan kadrolarda açıkçası yedek olan kaleciler ve 4 tane kartla ilerledim. Çok fazla anlatmayayım. Eğer bakmak istiyorsanız bakabilirsiniz. All-Star Nadir, All-Star Nadir Pro kadrolarına. Daha sonrası Cap 220 Rare kadromda da yine Rafal'ı burada da tercih ettim limited olarak. Lionel Carol, Cardozo, Marlos Merone ve Alexander Maxim'le tamamladım. Cap 220 için gayet tatlı bir kadro olarak gözüküyor. Şansımız yaver giderse içten bile değil. Rakip Avrupa Nadir Pro için yine kalecisiz katıldığım bir kadro. O yüzden onu anlatmayacağım. Eğer bakmak istiyorsanız hızlıca bir göz gezdirebilirsiniz. U23 Limited için elimdeki olan kartlardan olabileceği en iyi kadroyu kurmaya çalıştım. Burayı boş geçmek istemiyorum çünkü şansımız biraz yaver giderse U23 ödülleri hiç fena değil. Erdem Can Polat, Bünyamin Balcı, Andriy Dokanovic, Godson Keremeh geçen hafta sonradan girip çok iyi bir puan yapmıştı. Bu hafta 11 başlamasını bekliyorum. Jackson Muleka ile tamamladım. Jackson Muleka açıkçası 11 başlar mı başlamaz mı bilmiyorum. Avrupa maçında da aynı düşüncedeydim. Bu maçta başladı Avrupa maçında. Lig maçında başlar mı? Bilmiyorum. Belki başlar, belki de başlamaz. All-Star'da artık şöyle bir olay var, onu göstereyim size hemen. Lig kısmından. All-Star'da hem Limited'da hem Rare'de hem Super Rare'de hem de Unique tarafta artık aylık bir kategori var.
Bu aylık kategoride All-Star'a katıldığımız her turnuva kayıt altına alınıyor. 8 ayda 8 adet All-Star turnuvasına katılabiliyoruz ve katılabildiğimiz kadar katılıp en iyi 4 puanımızın geçerli olduğu aylık bir turnuva var. Yani 8 turnuvaya katıldığımızı farz edelim. 4 tane en iyi puanımız ele alınıp toplanıp orada bir sıralama yapacağız. Oradaki tabi sıralama ödülleri normal All-Star'a göre daha iyi. Gördüğünüz gibi toplam 3050 kişiye ödül dağıtılıyor ve yaklaşık ilk 600 kişiye de threshold ödülü var. 5 dolar, 5 dolar, 10 dolar, 10 dolar, 20 dolar, 20 dolar, 30 dolar, 50 dolar, 80 dolar ve 250 dolar gibi. Tabii çok yukarılarda bitirmek biraz zor olsa da en azından All-Star'a ağırlık vermekte fayda var diyerek de biraz şans, biraz da deneme olarak düşünüyorum burayı. İlk ayda bir deneyeceğim acaba olabildiğince en iyi kadroları buraya koyduğumda Limited tarafta ne olacak diye. Açıkçası çok iyi kartlarım da yok ama Limited tarafta yine de olabildiğince en iyi kadroları buraya kurmaya çalışacağım. Mert Günok, Omar Koleyf, Gelson Fernandes, Mamadou Fall ve Amir Hadziahmetovic ile Beşiktaş Stein yanına Mamadou Fall'ı ekledim. Eğer Cenk Tosun 11 olacağını düşünseydim onu ekleyecektim ama Cenk Tosun'un 11 başlamasını beklemiyorum. Ondan dolayı buraya Fall eklemesiyle birlikte tamamladım. Cap 240 Limited tarafta yine Mert Günok, Leo Duarte, Belhanda riskine burada girmek istedim. Wout Weghorst cap'i 26 idi. As başlar mı emin değilim ama onu da burada tercih ettim. Valentin Rozier ile birlikte yine cap 240 kadrosu için 5 dolar threshold'u rahat getirebilecek 11 başlarsa hepsi bir kadro olduğunu düşünüyorum. Cap 270 Limited tarafta için Helton Leite Kayserispor'la oynuyorlar ama 3'ün üzerinde gol yiyeceğini, 3 veya üzerinde gol yiyeceğini düşünmüyorum. Francisco Calvo, Yusuf Sarı yine burada kaptan olarak tercih ettim. Ali Sowe ve Marlos Moreno ile birlikte burayı tamamladım. Yine kekremsi tatlımsı bir kadro oldu. Cap 220 Limited tarafta Common kaleci olarak Aaron Ramsdale tercih ettim. Necip Uysal Beşiktaş'ın en azından birkaç maç 11'inde olacağını düşündüğüm için 35 cap'ti yanlış hatırlamıyorsam onu burada tercih ettim. Pape Ndiaye'nin de artık 11 yavaş yavaş başlamasını bekliyorum. Lig maçıyla birlikte orta sahadaki bazı oyuncuları hoca dinlendirmek isteyecektir ve Pap'ın da artık forma girmesini düşündüğü için burada kullanır diye düşündüm ve buraya ekledim. Sokol Cikalleshi, o da formda olan bir oyuncu. Son 3 maçta 2 gol 1 asistle ilerliyor. Her maçta bir skor katkısı var. Umarım bu maçta da benzerini sergiler. Ahmet Oğuz da garip bir şekilde Sorare'de çok iyi puanlar alabilen bir kart. O yüzden onu da burada cap'i sığıyorken koymak istedim. Rakip Avrupa için yine burada Ertaç riskine girdim. Çünkü başka oynayan kalecim kalmadı. Ertaç, Valentin Rozier, Younes Belhanda'yı burada kaptan olarak tercih ettim. Cenk Tosun ve Samu Saiz olarak tamamladım. Yine burada 11 oynayıp oynamayacağı kesin olmayan Belhanda ve Cenk Tosun ve Ertaç'la birlikte 3 riskli kart ama oynarsa iyi puanları getirebilecek kartlar. Yine Samu Saiz de Beşiktaş karşısında oynadığı için onu da buraya attım.
Yani zor bir kadro, olmayacak bir kadro ama şansımızı denedik. Legend Challenge için oynamayan bir kaleci ve 4 kartla katıldım. Diğer kadrolar da açıkçası çok çok önemli kadrolar değil. Yine oynamayan kaleciler ve 4 kartla katıldığım kadrolar. Eğer bakmak istiyorsanız bakabilirsiniz. MLS Pro tabi farklı ama orayı da çok fazla dinlendirmeme gerek yok. Çok iyi kartlar yok orada da çünkü. Common kartlar için, amatör turnuvalar için de bu şekilde kartlarla katıldım. Yani genel hatlarıyla kadrolar bu şekilde. Efendim videoyu beğenir, abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bunun akabinde hala ve hala Sorare'ye kaydolmadıysanız 0 TL bütçeyle 10 dolarlık galeriye sahip oldunuz ve her hafta 5 dolar kazanabileceğiniz bir oluşum oluşturdum. Şuradan ya da şuradan videoyu göreceksiniz. O videoya gidip izledikten sonra bana Discord üzerinden ulaşabilirsiniz ve detayları öğrenebilirsiniz efendim. Kendinize iyi bakın. Umarım hepimiz için çok çok iyi bir game geçer. Hoşça kalın, esen kalın. Bye bye diyorum. Bye bye. Bye bye.